Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz kredi çekerek e-ticaret yapılır mı? Yine ben kendimden örnek vermek istiyorum. Zaten dediğim gibi beni işte videolarımı takip edenler, anlattığım konuları bilenler ya da sosyal medya hesaplarında tam entegre ya da benim işte e-ticaretle alakalı videolarımı bilenler bu süreçlere nasıl başladığımı zaten çok iyi biliyorlar. Bilmeyenler için ufak bir hatırlatma yapayım. Ben 2014'te bebek bezi satarak, yani ilk çocuğumun artan bebek bezlerini gittigidiyor.com'da satışa çıkartarak ben e-ticaret süreçlerine başladım. Sonra satışlar arttıkça ben bu tarafta bir potansiyel gördüm ve bu potansiyel nezdinde ben satışlarımı arttırdım, ürünlerimi arttırdım daha doğrusu ve bu şekilde satış yapmaya devam ettim. Şimdi nereye bağlayacağım? İşte kredi çekerek e-ticaret yapılır mı konusu. Yapılır, ben yaptım. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Buradaki işte kredi çektiniz, elinizin altında yüklü bir miktarda para var. İşte bu para insanın biraz aklını karıştırabiliyor. Şöyle aklını karıştırabiliyor. Hemen yine bir başka bir örnek vererek açıklamak istiyorum. O zamanlar ben yine elime toplu bir para geçti. İşte ben aldım bu işte parayı cebime koydum, bastım karşıya gittim. İşte toptancılar çarşısına gittim. Orada kozmetik ürünleri çarşısına gittim. Kozmetik ürünlere bakıyorum. Şimdi ben orada çok büyük bir hata yaptım. Şu anda aslında size yaptığım hatayı anlatacağım. Ve yıllar sonra bu hatanın nasıl bir kez daha pişmanlığa dönüştüğü hakkında bilgi vereceğim. Hani hatamı söylüyorum, yaptığım hatayı söylüyorum. Sonra sizin ne yapmamanız gerektiğini söyleyeceğim ki hani kredi çekerek çekmeyin demiyorum bu arada. Şimdi ne amaçla, yani nasıl çekeceğinizle ilgili ayrıca bir bilgi vereceğim. Sadece burada kendi yaptığım hatayı sizin de yapmamanız için burada ufak bir bilgilendirme yapacağım. Cebime parayı koydum. Karşıya gittim. Böyle toptancıları dolaşıyorum. Dedim ki hani o zaman işte bebek bezi satıyorum. Biraz işte temizlik ürünleri, kozmetik ürünlerine falan kaymıştım. Hani orada bir şey vardı, bir ışık vardı. Hatam şu oldu. Bir yere girdim. Bir kozmetik firmasına girdim. Orada birkaç tane ürün bakarken böyle işte şunu alayım, bunu alayım, şunu alayım, bunu alayım falan derken baktım işte fiyatlarını falan sordum. Artık olay o kadar saçma bir hale geldi ki bir sürü ürün almışım. Böyle 3 koli falan şöyle söyleyeyim, şöyle 3 koli falan bir ürün almışım. Bu arada öyle harcadığım para da çok yüksek bir para değil. Yani 3500 lira gibi bir tutar harcadım. Hani öyle aklınıza çok yüksek rakamlar olmasın ama hani 3500 lira gibi bir tutar harcadım. Şimdi bu işe yeni başlıyorsunuz. Yani hiç parası olmayan birisi için 3500 lira aslında çok iyi bir rakam. Bir de düşünün, bunu bankadan kredi çekmişsiniz ve bankaya artık borçlusunuz. Bu borçlu olduğunuz bir miktar. Neyse şunu alayım bunu alayım falan derken oradaki kozmetik firmasının sahibi abi şu fiyat bu fiyat olur, şu fiyat bu fiyat olur. Artık iş öyle bir aşamaya gelmişti ki Sorgulama muhakemetin ortadan kalkmıştı. Yani ben birkaç tane, yani o işte satıcı, mağaza sahibi yanıma gelene kadar ben hesap kitap yapıyordum, sorgulama yapıyordum. İşte satılır mı, satılmaz mı? İşte ne kadar sürede satılır, işte bunu satanlar kimler, çok satılıyor mu vesaire şeklinde. Sonra kafamda işte bir şeyler kurguluyorsun. Ha bu satılır, bu güzel. Ondan sonra ben bunu işte burada görmüştüm, şu ürün çok gider vesaire derken bir baktım böyle 3 kolilik falan bir şey yapmışım, ürün almışım. Neyse dedim ki yani nasıl olsa ben bunları satarım. İşte resimlerini çekerim, bunları kampanya yaparım, şunları şöyle yaparım, böyle yaparım derken ürünleri aldım. Orada işte dedim ki yani yanlış olmasın, tam bir net değil, 3500 liralık, 3500 lira civarında bir ürün aldım. Neyse bunları aldım falan ama hala uyanamadım. Çünkü hani para gidiyor, para gitmiş. Neyse kasaya geldim. Şimdi bunları götürmek lazım. Bunları bir şekilde ofise taşımak lazım. Bunlar nasıl gidecek? Dedi ki işte bunları da kargoyla göndeririz. Düşünsenize orada 1 liranın, 2 liranın, belki 20 kuruşun, 50 kuruşun hesabını yapıyorsunuz. Dedi ki bunları işte kargoyla göndereceğiz vesaire. Ne kadar? İşte 15 liradan 3 tane koli 45 lira. Kafadan 45 lira da zaten öyle gitti. Neyse tamam dedik. Ben döndüm işte bu tarafa geldim. Pendik tarafına, işte karşıdaydım. Pendik tarafına geldim. 2-3 gün sonra falan, yani o hafta ürünler teslim edildi. Kargolar teslim edildi. Şimdi elimin altında bir sürü ürün var. Hiç param kalmadı. Şimdi ben o ürünleri artık satmak zorundayım ki cebime para girsin. Şimdi hatam ne oldu? Hatam da şu oldu. Birinci, öncelikle bütün parayı farklı farklı ürünlere yatırıp hiç sorgu sual etmeden elimdeki nakiti kaybetmiş oldum. Bu birinci hatam oldu. İkinci hatam da aslında buna hata mı denir, başarısızlık mı denir, beceriksizlik mi denir ben bilmiyorum. Ürünler tabii artık bir depom olmuş oldu. İşte ürünleri ben stoklamış oldum. Stok tutmaya başladım. Ben işte onların onu onlara resmini çekiyorum, onu onlara resmini çekiyorum, işte ona kampanya yapıyorum, ona açıklama giriyorum falan derken ya uzun bir dönem o stokları eritemedim. Yani bayağı bir uzun dönem eritemedim. Hatta size şöyle söyleyeyim. 2 sene sonra falan eritemediğim stoklar vardı. Tabii onların işte son kullanma tarihleri geçti. Son kullanma tarihleri geçenleri mecbur çöpe atmak zorunda kaldım. Tarihi geçmeye yakın olanları iade geri döner korkusuyla, çünkü iade edebilir. Yani kullanıcı gidecek, ürünün bitmesine bir ay var. Garanti süresinin bitmesine bir ay var. Ya da atıyorum son kullanma tarihinin bitmesine bir ay var. Kullanıcı bunu iade eder. Biz de iade ederiz. Yani fark etmeyebilir. Fark etmezse de bir ay sonra son kullanma tarihi bitecek bir ürünü kullanıcıya satmış olursun. Bu da hani etik değil aslında. Böyle de bir durum söz konusu. Tabii ne oldu? Ben bunları da çöpe atınca haliyle orada 3-5 kuruş para kazanacağız derken aslında ürünün maliyetini komple çöpe atmış oldum. İşte ona harcadığın zaman, ona harcadığın yol parası, kargo parası, İşte kredi çekiyorsun, kredi çekerken işte kredi bir de ayrıca faizle ödüyorsun. Hani öyle de bir durum söz konusu. Haliyle ben o zaman gerçekten ciddi bir zarar elde etmiştim. Hani buna tecrübe deyip kendimi avutuyorum fakat hani böyle tecrübe olmaz olsun. Öyle bir hataydı. Şimdiki aklım olsa ne yapardım? Şimdiki aklım olsa ben şunu yapardım. Hani aynı konum gelse, aynı şeyi yapacak olsam yine atıyorum cebimde 3500 lira para var. Gerçekten şu anda internette en çok hangi ürünün satıldığını bulurum. O ürünü ben tedarikçisini bulurum. İşte üreticisini bulurum vesaire. Bu ürünü en ucuz satanı bulurum bu arada. Sonra işte kar analizimi iyi yaparım. Her pazar yeri için ayrı ayrı yaparım. Sonra pazar yerleriyle anlaşmamı yaparım. Sonra da bakarım o ürünü en ucuza satan kişi ne kadara satıyor, kaç tane satıyor, potansiyeli nedir ona bakarım. Sonra pazar yeriyle yapabiliyorsam anlaşmamı yaparım. O anlaşmaya ve benim maliyetlerime göre ben o ürünü o en ucuz satan satıcının altına indirebiliyor muyum onu hesap ederim. Kargo firmalarıyla anlaşma yaparım. Acaba pazar yerinin kargo firmasıyla, kargo anlaşmasıyla mı ucuza gidiyor? Kendi kargo anlaşmamla mı ucuza gidiyor? Onun hesabını yaparım. Bütün bunların hepsini bir keseye koyar, hesabını yapar. Ona göre o üründen ben alacaksam fazlaca alırım ve o ürünü ben toplu halde stok çekerim. Ama o gün gittim hiçbir hesap kitap yapmadan birden fazla ürünü aldım, stoğuma çektim ve para yani 3,5 milyardan çok daha fazlasına mal oldu bana. Uğraştığım emek, harcadığım para, bankaya ödenen vade farkı vesaire gerçekten benim için bir zarar oldu. Şimdi bu kendi yaptığım hatayla alakalı. Yani benim zararımla alakalı. Şimdi siz e-ticarete gidecekseniz işte bu benim az önce ikinci kurduğum cümledeki anlattığım olayı yapabilirsiniz. Diyelim ki işte nedir? Ne olabilir mesela? Çanta. Yani çok yapılıyor, yapıldığı için ben örnek vermek istedim. Muhtemelen size de denk gelmiştir. Diyelim ki işte bebek çantası çok gidiliyor. İşte bu bebek çantasını işte satanlar vesaire var. İşte üzerlerine insanlar kendi logolarını koyuyorlar. İşte kendi logolarını satabiliyorlar. Aslında buna bir private label, yani kendi markanızda ürünü satabilirsiniz. Bir önceki Tamentegre YouTube kanalında bir önceki videoları araştırın. Orada private label konusunu görebilirsiniz. Şimdi çanta örneğinden gidelim. Kredi çektiniz. 5000 lira elinizin altında para var. Tabi bu krediyi hemen çekmeyin. Önce benim dediğim bu araştırmayı yapmanız lazım. Nedir? Çanta. Ondan sonra çanta işte baktınız kaç paraya satılıyor o çanta, o modelde bir çanta. Atıyorum 100 TL'ye mi satılıyor? 100 TL internette satılıyor. Şimdi sizin o çantayı işte üreticileri bulmanız lazım. Çünkü o çantanın bir tane üreticisi olmayacak. Birden fazla üreticisi olacak. Üreticileri bulacaksınız. İşte kar analizi yapacaksınız. İşte A üreticisi işte size 45 TL'ye mal ediyor. B üreticisi size 60 TL'ye mal ediyor. C üreticisi diyor ki ben de 30 TL'ye mal ederim fakat benden minimum 1000 tane alman lazım diyor. Mesela şartları da olabilir. Atıyorum D üreticisi diyor ki ben diyor işte diyor tamam diyor 50 lirayı veririm ama diyor benden diyor 100 tane alman lazım diyor. İşte kargocu ödemem diyor. İşte E üreticisi de diyor ki ben diyor kapına kadar diyor teslim ederim vesaire.
Bunların hepsini tek tek yazmanız lazım. Sonra bunlarla pazarlığa girmeniz lazım. Bu üreticilerle pazarlığa girmeniz lazım. İşte ben senden bu kadar satın alacağım. Atıyorum 500 tane satın alacak param var. İnternette en ucuz bu fiyata satılıyor. Sen işte bu ürünü bana kaça verirsin? Ondan sonra minimum kaçtan almam lazım? Şartları neler? Bir de bu ürünün garantisi var mı diye sormanız lazım. Çünkü üründe eğer bir hasar olursa bu ürünü bir de üreticiye geri verebiliyor olmanız lazım. Bakın ben o kozmetik ürünlerin hiçbirisini geri veremedim. Hepsini çünkü ben satın aldım. Hoş geri verseydim de alacağınız pek de zannetmiyordum. Tabii o zamanlar şu anki kadar tecrübe sahibi olmadığımız için aslında biraz da pasifliğimize geldi, bilgisizliğimize geldi. Tabii şimdi o tecrübelerimizi biz burada hani size aktarmış oluyoruz. Sonra işte bu ürün atıyorum elinizde kaldığı zaman üretici geri alacak mı? Ki muhtemelen almayacaktır. Fakat bunların hepsini sorun, konuşun, araştırın. Bu şekilde üreticiden bilgi sahibi olmaya çalışın. Sonra pazar yerlerinde o ürünü satan satıcıları listeleyin. Sonra o ürünü satan satıcılar o ürünü en ucuz kaça satıyor. O ürünü satan satıcılar işte kargo ücreti içinde mi değil mi? Hangi pazar yerinde satıyor? O pazar yerinde o sattığı kategorinin komisyon oranı ne kadar? Sonra o komisyonla ilgili siz ne kadar satabilirsiniz? Yani işte pazar yerleriyle anlaşmanıza bağlı. Çünkü şöyle de bir şey var. Bazen ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde belki de o işte araştırdığınız ya da kontrol ettiğiniz satıcıların altına inemeyebilirsiniz. Yani daha düşük fiyata satamayabilirsiniz. Burada çok şüpheye düştüğünüz konular olabilir. Bunun da sebebi şu. Muhtemelen ya o çantayı, ürünü satan kendisi üreticidir. Kendisi üretici olabilir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek de çok iyi satış yapıyordur. Pazar yerleriyle özel kategori anlaşması, kategori komisyon anlaşması yapmış olabilir. Mesela %20'dir komisyon oranı. Demiştir ki bak ben ayda bu kadar satış çıkarıyorum. Gel bana bir kampanya yap deyip o %20'lik komisyonun %10'a indirmiş olabilir. Bu da ne demek? 100 TL'de 20 TL ödeyecekken pazar yerine 10 TL ödemesi demek. Aslında çok büyük bir rakam. Hal böyle olunca siz o satıcıyla aynı yerden, aynı fiyata, aynı şartlarda o ürünü tedarik ediyor bile olsanız rekabet edemeyebilirsiniz. Peki ne olacak? Şunun olmasam burada da şöyle bir kıstas var. Bazen daha düşük fiyata bilerek zararına satıp, bakın zararına satıp satış hacminizi arttırıp ondan sonra pazar yerleriyle rekabet edebilecek duruma gelebilirsiniz. Bakın zararına satın demiyorum. Sadece yapılan işlemlerden bahsediyorum. Çünkü birçok satıcı bunu yapıyor. Sırf yorum sayısını, satış hacmini arttırmak için zararına satıp ya da kendi mağazasındaki diğer ürünlere dikkat çekmek amacıyla zararına ürün satan satıcılar var. Birçoğunu belki görmüşsünüz. Bu videoyu izleyenler de fark edeceklerdir. Düşünüyorsunuz ya işte bu ürünün maliyeti bu, işte komisyonu bu, kargosu bu. Ya bu adam bu ürünü nasıl bu fiyata satıyor? Yani bu takip mi etmiyor acaba? Zarar ettiğinin farkında mı değil?
Muhtemelen farkındadır. Farkında olmayan da olabilir ama genelde farkındadırlar. Çünkü kimse bile bile lades demez. Ama bunu bilerek yapan çok fazla satıcı var. Çünkü oradaki amaç dediğim gibi satış hacmini arttırıp pazar yerleriyle elini güçlendirmektir. Çünkü rekabet gün geçtikçe daha fazla kızışıyor. Burada avantajlı çıkanlar kimler oluyor? Avantajlı çıkanlar aslında bu şekilde araştırma yapanlar. Mesela şu an siz bu videoyu izlediğiniz için aslında avantajlı konumdasınız. Niye? Çünkü bilgi sahibi oluyorsunuz, tecrübe sahibi oluyorsunuz. İşte benim bu anlattığım gibi çok fazla bu şekilde içerik üreten YouTube üzerinde içerik üreticileri var. Onun haricinde yine Udemy üzerinden yine içerik üreticileri var. Bunları araştırıp bu şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Tabii ben işte 6 yıl öncesinde çok fazla bu şekilde bir araştırma içerisine girmedim. Çünkü şöyle bir durum vardı. Ben zaten başka bir işte çalışıyorken ben bu işlere bakıyordum. Yani benim amacım aslında e-ticaret yapmak ya da tam entegre projesini hayata geçirmek değildi. Sadece bir bebek bezinden yola çıkan böyle deneme amaçlı, yani elimden çıksın bir para kazanma bile amacı gütmediğim bir şeydi, bir çalışmaydı. Sonradan sonradan ben hani e-ticaretin bu olayını, işte potansiyelini görmeye başladım ve sonradan bu süreçlere girmeye başladım. Yani konuyu sanki biraz dağıttığımı düşünüyorum. Yani sonlarına doğru sanki biraz dağıtmış olabilirim. Yani ben biraz detay veriyorum. Şimdi benim videolarımda detay ve örnekler mevcuttur. Genelde kendi yaptığım çalışmalardan örnekler vermeye çalışıyorum. Yani kredi çekerek işte e-ticaret yapılır mı konusu yaparsanız böyle yapmanız lazım. İyi çalışmayı, iyi düşünmeniz lazım. Çünkü şöyle de bir şey var. Yani elde edeceğiniz karın, atıyorum işte 5000 lira çektiniz, 12 ay vadeyle çektiniz. 5000 liranın 12 ay vadeyle geri ödeyeceğiniz tutar atıyorum 1000 TL, 6000 TL olabilir. 1000 TL onun faiz tutarı olabilir. Yani bir sene boyunca o 1000 TL'yi bir kere çıkarabiliyor olmanız lazım. Bunun da hesabını ayrıca yapabiliyor olmanız lazım. İşte burada şöyle şunu yanılgıya düşmemeniz lazım. Ya ben zaten 1000 lira işte vade farkı ödeyeceğim. Ben işte buradan işte 5000 liradan ben 3000 lira kar elde ediyorum. İşte 2000 lira, 1000 lirasını oraya vereceğim. 2000 lira benim cebime kalacak. Değmez diye düşünmeyin. Bunun bir de ikinci ve üçüncü senesi var. Çünkü siz ilk sene bir oturma evresi, bu süreci oturtma evresi olacak. Çünkü çoğu kişi böyle ha deyince e-ticaretten binlerce lira kazanmıyor. Kazananlar nasıl kazanıyor onu söyleyeyim. Gerçekten yüklü miktarda ürün tedarik etmiştir. Kendisi üreticidir ya da distribütörden iyi bir fiyat almıştır. Gerçekten çok iyi fiyata satıyordur. Evet, onlar girer girmez yüksek hacimde satışlar yapabiliyorlar ve bu şekilde de çok fazla satıcıyla tanıştım. Yani e-ticarete başlamak istiyorlar. Bir başlıyorlar, günde yüzlerce sipariş çıkaran satıcılar var. Onlar için de sürpriz oluyor. Yani hiç bu kadar satış beklemiyorduk, hiç bu kadar hacim beklemiyorduk diyenler olabilir. Muhtemelen size de sürpriz olabilir. Evet, günün sonunda zarar da edebilirsiniz. Bu da mümkün. Yani bu e-ticarette her şey olabilir. Ben e-ticaretten çok fazla zarar ettim. Yani gerçekten iyi zarar ettim ben. Ama Bu ettiğim zararlar, bu yaşadığım tecrübeler bana bugün işte bu projemi hayatta kalmasının sebebi, yani bu projenin bu şekilde ilerlemesinin sebebi belki de o zarar ettiklerim olabilir, harcadığım paralar olabilir. Ya da belki de ben tam entegre projesini hiç yapmasaydım, eticaret üzerinde devam etseydim eminim e-ticarette ben para kazanırdım, kazanmaya devam ederdim. Ama ben yolumu eticaret üzerinde yapmadım. Yani eticaret satışları üzerine kurmadım. Tamamen entegrasyon, yazılım üzerine ben yolumu kurdum. O yüzden de bu taraftan ilerliyorum. Yani bunlar bu zamana kadar oldu ki ben bu şekilde size rahat rahat bilgilerimi aktarabiliyorum, tecrübelerimi sizinle paylaşabiliyorum ve bu şekilde içerikler oluşturabiliyorum. Umarım kafanızı çok fazla karıştırmamışımdır. Detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani fikirlerimi, düşüncelerimi, görüşlerimi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum size. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir de bizim bir Facebook grubumuz var. Şu anda 15.000'in üzerinde üyesi var. Burada hem ben bir şeyler paylaşıyorum hem de satıcılar ya da satıcı olmaya meyilli üyeler orada bir şeyler paylaşıyor. Bilgi alışverişinde bulunuyor. Bu Facebook grubunun ben linkini videonun açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Oradan Facebook grubumuza katılabilirsiniz. Sizler de takip edebilirsiniz. Kendi bilgilerinizi aktarabilirsiniz. Ya da işte paylaşılan bilgilerden yine tecrübe edinebilirsiniz. Yani mutlaka faydası göreceksinizdir. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Videoda bu şekilde sonlandırıyorum. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.